Esila'cığım, eşinin ismi ne?
Yusuf.
Yusuf'la nasıl tanıştın? Ne zaman?
Bizim farklı bir tanışmamız oldu açıkçası. Yani ben hiç e, ön yargılı olduğum şekilde oldu.
Nasıl?
Biz sosyal medyadan tanıştık.
Öyle mi?
Evet, ben hiç sosyal medyadan tanışılan e, ilişkilere inanmıyordum.
Hı hı.
Şimdi bu haldeyim.
Artık inanıyor musun?
İnanıyorum.
Peki nasıl, nasıl buldun kendini bu durumun içinde?
Yani nasip ama yani şöyle, ben o zamanlar e, üniversite sınavına hazırlanıyordum işte.
Hı hı.
O dönemde sosyal medya kullanmıyordum. Sonra ben sosyal medya açtım kendim ama hesabım açıktı. Yani gizliliği açıktı.
Hı.
Ondan sonra bir video paylaştım. O videoda eşimin keşfetine düşmüş.
Hı.
O videonun izlenmesi birazcık yüksek. Onun keşfetine düşmüş.
Hı hı.
Orada beni görmüş.
Hı.
Videoyu falan kaydetmiş böyle işte.
Ne vardı o videoda? Var mı o video orada?
I don't like to waste time, cause I get the paper by the minute. I'm finna take you home, but we ain't talking till we finish.
Ha, bu akım.
Aa, akımmış.
Akım.
Evet.
Evet.
Aynen, akım tarzı böyle.
Bak şimdi gide gide yani Yusuf'un önüne düşüyor.
Evet.
Aynen, nasip, <laughs> evet.
Niye benim değil sizin değil?
Evet.
Ee,
Daha sonra işte oradan bana mesaj attı. Ben de hiç mesajına cevap vere- vermedim yani.
ne dedi?
Gerek duymadım. Hani merhaba tarzında.
Merhaba, nasılsın? Çok güzelsin.
<laughs> Ondan sonra ve ben o dönemde Antalya'da yaşıyordum.
Hmm, Antalya'da mı?
Evet, evet, kuzenimlerde kalıyordum.
Ha, Antalya'da yaşamak ayrı, kal- yani tatile mi gitmiştin Antalya'ya?
Uzun süre kaldım.
Ha, anladım.
O yüzden o dönem oradaydım. Bir de fotoğraflarım hep oraya aitti. Üç dört taneydi zaten.
Hmm.
Bu sefer o da beni zaten Erzincan'da hiç tahmin etmemiş. Çünkü Erzincan'da hiç fotoğrafım yoktu.
Antalya'da yaşadığını sanıyorum.
Direkt Antalya'da yaşadım sanmış. Ondan sonra işte mesaj attı. İkinci kez attı. Ben ona da görüldü attım.
Ha ha.
Birinciye görüldü attım, ikinciye de attım. Sonra ısrarla bir de profiline sonra girdim ama ben.
Ha, kim bu dedi.
Kim bu dedim yani.
Hı hı.
Derler ya, insan evleneceği kişiyi hissedermiş.
Hadi ya, sen de hisset.
Gerçekten evet, böyle farklı, temiz, ferah bir his gibi diyeyim.
Ne hissettin? Ay canım benim.
<laughs>
Evet, sonra
Sonradan işte yani çok uzun sürmedi açıkçası bizim.
evlilik teklifi ne zaman geldi?
Evlilik teklifi bir altı ay içerisinde.
Çok güzel. Nerede yaptı evlilik teklifini, nasıl?
Evlilik teklifini Erzincan'da yaptı.
Geldi.
Evet.
Wow, sürpriz bir gelişme.
Ablaları da gelmişti ama şöyle tabii buluşmalarımız oldu aralarda.
Hı hı. Ee, peki isteme, söz, nişan bir arada mı oldu?
Bizim bir arada oldu.
Nasıl oldu?
Çünkü uzak olduğu için maalesef hani ben evde yapmayı tercih ettim.
Evde
Çok
Ev.
yaptınız.
kişi çağırmadık.
Ay çok güzel hediyeler,
Organizasyon kullandın.
Evet, hediyeliklerin güzelmiş.
hediyelikler.
Aynen.
Kaç kişi geldi?
yirmi beş otuz.
Ne kadara mal ettin peki bu nişanı?
Yani bu nişan ortalama üç bin lira.
Sadece
Yani evde oldu.
Güzel.
organizasyonu mu üç bin?
Yok.
Erzincan'da tabii.
Sadece organizasyon
Komple.
Kıyafetin peki ne kadardı?
değil. Kıyafetim bin beş yüzdü.
Ee, sonrasında düğüne gelelim. Ama kına gecen oldu mu?
Tabii ki evet.
Aha.
Erzincan'da oldu benim kına gecem.
Düğünün?
Düğünüm de Düzce'de oldu.
Düzce'de oldu.
Hı hı.
E güzel. Şey Erzincan'daki kına hani böyle düğün gibi bir kına mı yaptın?
Yani aşırı düğün gibi değildi açıkçası.
Hı hı.
Çünkü ben e, kına tarzında olmasını istedim.
Peki Erzincan'dan Düzce'ye misafirler geldi mi düğünde?
Evet. E, yo
Zor oldu mu senin için peki?
Değil mi?
Başka şehirde olması.
bence zor olmadı. Ya tabii ki zor olan yönleri de oluyor ama zor olmadı. Biz organizasyon evet on üç bin ama salon e, dahil her şey için.
Organizasyonunu ne kadara tuttun?
Salon da dahil.
Ha, öyle mi?
Ha güzel.
Evet.
Kaç kişilikti?
Peki
iki yüz iki yüz elli max.
Bence güzel değil mi?
Kişi geldi peki?
Fiyat da güzel.
Yani orada çok kişi bir sana aşırı kalabalık bir akrabalığımız olmadığı için iki yüz kişi.
Gelinlik tercih etmedi değil mi orada
Tamam.
Yok
olduğu için?
Tek
etmedim.
Sen
Hayır.
kıyafet mi kına?
Üç.
Üç kıyafet.
takı oldu mu?
Yok kınada takı da tercih etmedim.
Takı tercih etmedi.
peki sizde ikramlık oluyor mu kınada?
Evet oluyor.
Ne peki?
Yani o da damat tarafından mesela meyve suyu ve kuru pasta oldu.
Hı hı. Hmm.
Hı hı.
Hı. Bir de su.
Ha, sonra damat geldi. Damat bastı mı diyorlardı?
Evet, davulla erkek kardeşi hani Düzce'den gelenler orada ona destek oldular.
Hı hı. Ha, çok güzel. Senin ailenden hiç kimse var mı Düzce'de?
Yok hiç kimse.
Zor oldu mu ayrılmak?
Yani tabii ki.
Değil mi? Düğün e, kaç gün sonra Düzce'de oldu?
Düğün iki gün sonra oldu. Ee, damat tarafı hani benim aileme Erzincan'dakilere araba tutuldu zaten.
Hı hı.
Ben ve kız kardeşim e, kına bitti. O gecesi herkes uyu, yani bizde kaldılar. Sonra sabahına biz direkt yola çıktık. Hani burada herhangi bir eksik olur, bir şey olur tamamlayalım diye
Evet. Tabii. Tabii.
Ne kadar takı takıldı peki?
kardeşimle birlikte. Düğünde mi?
Evet.
Düğünde yani aşırı e, değil. En fazla seksen bin civarıdır. Ha, altınlar dahil değil.
Altınlar falan dahil mi?
Şimdi üç tane bileziği benim kayınvalidem taktı. Bir tane kendi ailem, bir tanesini.
Hı hı.
Bunu ben e, ekstra aldım yani. Bunları sonradan yaptım.
Sonradan hani altınlarla falan mı aldın bunu?
Evet, sonradan olan hani e, toplananlarla bunu sonradan aldım.
Hı hı.
Şunu ben istedim ekstra.
Hı hı. Hı hı.
Bu zaten normal çeyrek. Bu kolye de babamdan.
Gelinliğin fiyatı peki?
Güzel.
Gelinliğin fiyatı on dört bin küsür.
Kiraladın değil mi?
Kendin özel dikim mi?
Kendim evet yok kendim satın aldım onu. Özel
Peki düğün
Sonra
dikim gibi oldu.
salonunun fiyatını da öğrenelim mi?
Düğün salonu yirmi üç bin.
yirmi üç bin. Kaç kişilik?
Hı hı. Yani maksimum beş yüz, yedi yüz elli
Dolu mu peki?
doluydu ve benim eşimin ar- çevresi çok fazla. Arkadaşları sağ olsun çok
doluluğa
Baksana nasıl?
destek oldular.
göre de e,
Bir de Karadeniz'de de oldukları için horon yoğundu.
Horon. Değil mi?
Ama şöyle bizim Erzincan tarafı da
Bu videoda çok yoğun gözükmüyor. Bir de o kadar kalabalık olsa takı seksen bin olur muydu acaba?
kuru kalın.
yani
Ne diyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Olabilir miydi?
Yani bilemeyiz tabii.